Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burhan Kavak. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bilgisayar Grafik Programlamaya Giriş dersinin dokuzuncu haftanın ilk ödevini inceleyeceğiz. Bu bir grup çalışması, bir takım çalışması ödevi olduğu için Muhammed Raşit Eşdemir, Yusuf Elmas ve Ahmet Serhan Hoşaf benim takım arkadaşlarım. Oyunun içeriğine bakacak olursak iki kişinin oynayabileceği bir tenis oyunu isteniyor. Burada e, raketlerimiz olacak. Bu, bunlar klavyenin tuşlarıyla hareket edecek. Top rakete çarptığında geri sekecek. Eğer top ekranın dışına çıkarsa da puan e, rakibe eklenecek şekilde. E, klaslarımıza bakalım. Şimdi ben burada dört tane class oluşturdum. dört tane class'ım mevcut. E, ilki Pong Game X olan main metodunu içeren e, JFrame'e extend eden e, ana class'ım. Kodu çalıştıracağım class bu class. E, board class'ım var. E, kontrolleri sağlayacağım class olacak. Ball class'ım var. E, topu oluşturup e, topun kendine özgü özelliklerini verdiğim class olacak. Paddles'da e, raket oluşturup raketin kendine özgü özelliklerini verdiğim class olacak. E, Pong Game X extend ediyor JFrame'i. JFrame'in özellikleri kazanması anlamına geliyor. Miras almak çünkü. Burada set title olsun, set size olsun, yani başlık bilgisi, e, boyutlandırması, görünür görünmez olayları, e, konumlandırılma bilgisi, açılıp kapanma durumu gibi bilgiler e, burada veriyorum. E, sonra ball sınıfına bakalım. Topu oluşturduğumuz kısma bakalım. Bir x, y koordinatı var. Pos x, pos y ve size'ı var. E, color'ını belirliyoruz ve burada bir constructor var. Constructor'da ben ball e, class'ını oluşturmak istediğim zaman, bir nesnesini oluşturmak istediğim zaman e, buradaki değerlere bağlı olarak e, e, manuel olarak girmek istiyorum çağırdığım yerde. Yani bu arada ben bunu çağıracağım ve bunları e, değerlerini e, o tarafta vermek istiyorum. Burada direkt tanımlamak yerine. Bir tane paint metodum var. Bu e, burada rendering e, hints yapıyoruz. Bu benim topumun daha e, iyi gözükmesini sağlayacak. E, set color yapıyorum. Rengini veriyorum. E, fill oval yapıyorum ve e, topumu çizmiş oluyorum. Move ball var. E, burada bu e, x ve y koordinatında hareket edeceği için topumuz x ve y koordinatında e, hareketini gösteriyorum. E, burada direkt hareket sağlanmayacak çünkü action performed'da bir timer ihtiyacım olduğu için bunu board sınıfında çağıracağım. E, bounce of edge kısmı da e, benim topum e, yukarı ve aşağıda sekmesini isteyeceğim. Bu arada oyunumuzu çalıştıralım bir oyuna bakalım ne olduğuna. E, sağdaki raketi ben Yön tuşlarıyla hareket ettirirken yukarı aşağı, e, soldakini ise e, W ve S tuşlarıyla hareket ettiriyorum bu şekilde. E, bakın yukarıdan aşağıdan sekerken e, bu taraftan çıkmasını istiyorum. Yani sağ kısımdan çıktığında e, geçmesini istiyorum ve puan rakibe ekleniyor. iki oldu. Şimdi üç oldu. Ve e, user X kazandı dedi. Yani oyun bu şekilde. E, burada bounce off edge de o yukarılardan sekme durumundan bahsediyor. Eğer Y, hani yukarı ve aşağı Y koordinatına bağlı olduğu için e, Y bottom size'dan büyükse reverse Y'yi çağırıyor. Bu reverse Y'de pos Y'yi çarpı e, eksi bir yapıp pos Y'yi tekrar atıyor ki e, yönü terse dönsün diye. E, Y yine toptan küçükse, yani yukarı kısımdan çıkıyorsa yine reverse Y'yi çağırıyor. Burada e, getter setter metotlarım var. Bu kısım bu kadardı ball metodu, şey class'ım. Paddles'a bakalım raketi nasıl oluşturmuşuz. E, raketin de bir x y koordinatı olacak. Bir yüksekliği, bir hızı, bir de e, color olacak. Burada farklı olarak e, raketin ben genişliğini direkt burada fine olarak on beş vermiş oldum. Çünkü raketin genişliğine e, değiştirmek istemiyorum. E, değiştirdiğimde sıkıntı olabileceğini gördüm çünkü. Ondan dolayı ben e, değiştirmek istediklerimi, eğer dışarıdan girmek istediklerimi bu şekilde verdim ve bunları constructor'da tanımladım. Sadece paddle'ın width'ini e, bu kısımda tanımlamış bir sabit değer olarak vermiş oldum. E, paint metodum var burada da. Yine rengini ve e, rectangle olarak re-, şey oluşturduğum kısım, raketi oluşturduğum kısım olmuş oluyor. Check collision. Check collision benim e, içerisinde bir ball class'ından e, top alıyor. Bu topu kontrol edecek. Nasıl bir kontrol edecek? E, top rakete çarptığı zaman e, topun geri dönmesini istiyorum ben. Şimdi right x ve bottom y'yi nasıl oluşturduğumu göstereyim size. Şimdi şu şekilde benim oyunum var. Doğru muyum? E, şurada da şu şekilde bir raketim var. Şimdi burada diyor ki x artı paddle width diyor. Şimdi benim x y koordinatım şu kısım. X Y koordinatım bu kısım olduğu için right x dediği kısım e, x artı paddle width'te hani şuraya gelecek, şu kısma. Bottom y dediği kısımda y artı height kadar yer ilerleyecek. O da şu kısma denk geliyor. O da bu kısma denk geliyor. Şimdi bu kısma, bu kısımları gördüğümüz zaman hani e, o uçlardan itibaren bir genişlik alacağım ve top o e, uzunlukta herhangi bir yere çarptığında geri dönmesini, yani x koordinatında vesaire geri dönmesini isteyeceğim. Bunu boolean bir metot olarak tuttuğum için eğer çarptıysa true, çarpmadıysa false alacağım.
Şimdi X ve Y olduğu için iki tane if e, bloğu açıyorum. Biri bir X için, biri Y için. Şimdi ball get X, yani X'in bilgisini X eksi ball get size ve X'in bilgisini right'tan X'ten küçük olduğunda, aynı zamanda Y için Y'nin koordinatında, topun Y'nin koordinatında Y'den büyük, Y'nin koordinatı ile bottom Y'den küçükse return true yapıyorum. Yani çarpmıştır diyorum. Diğer hali return false döndürmesini istiyorum. Burada key press to user bir ve user iki şeklinde iki tane e, kontrolü sağladığım kısım var. Bunun sebebi e, iki tane raketim olduğu için birini W ve S ile kontrol edeceğim. Diğerini yön tuşlarıyla. Ve benim raketim sadece Y koordinatını ilerleyeceği için e, Y'de değişiklik yapıyorum. Raketim sağa sola hareket etmeyecek sonuçta. E, burada baktığım zaman W ve S için bu şekilde bir ayarlama yaptım. E, yön tuşlarıyla bu şekilde bir ayarlama yapmış oldum. Şimdi board class'ına geçelim. Board class'la e, kontrol sağladığımız class olacak. Bu JPanel extend ediyor. Action listener'ı implement ediyor. Yani diğer taraflarda hani hareket için oluşturacağım, oluşturduğum kısımlarda hareket aslında tam olarak sağlanmıyor. Ben bunu e, burada çağırdığım zaman, board class'ına çağırdığımda action perform'un içinde vermem gerekiyor ki timer'a göre bir hareket sağlansın. Şimdi burada window width ve window height şeklinde bizim e, panellerimizin yüksekliği, genişliğini alıyorum. Delay'ini alıyorum. Ee, burada user, hani user'ların skorlarını, hani birinci user ve ikinci user şeklinde ikisinin skorlarını tutacağım bilgileri hani tanımlıyorum. Timer'ını tanımlıyorum ve e, topumla e, raketlerimi oluşturuyorum. İki tane raketim var. E, bir user paddle one soldaki, user paddle two'da sağdaki olacak. Bir tane de topum var. Board metodum var. Bu benim constructor'ım tabii ki. E, bu yapıcı metotta iki tane metot çağırmış. Bir init timer. E, timer oluşturdum. Timer'ı verip timer'ı çalıştırdığım kısım. Init board'da oyunda e, başlangıçta tanımlayacağım kısım. E, burada add key listener'la new T adapter yapıyorum. Burada e, klavyede tuşları kullanabilmem için hani tuşları tanımladığım kısım. Set focusable true'da bunun hangi panelde çalışacağını belirtmem için, bu panelde çalışsın istediğim için bunu true yapıyorum. Yoksa klavyedeki tuşları kontrol edemiyorum. Topumu oluşturuyorum. İki tane raketimi oluşturuyorum. Blue ve red şeklinde. Soldaki mavi, sağdaki kırmızıyı da hatırlarsanız. Tekrar çalıştıracağım zaten. E, skorlarını sıfır sıfır veriyorum başlangıçta. Sonra doDrawing metodunu kullanıyorum. DoDrawing metodunda e, arka planı siyah yapıyorum. E, bunu çizdiriyorum. Ondan sonra game ball'u çizdiriyorum. Yani topumu oluşturuyorum.
E, raketlerimi çizdirmiş oluyorum. E, ve burada diyorum user score bir üç olduğu zaman e, win to user bir yapsın. Yani user X kazandı. Win to user iki da user Y kazandı şeklinde bir yazı karşıma çıkartıyor. Ve bu oyunda biri kazanırsa direkt timer'ı stoplamasını istiyorum. Score check dediğim kısımda Game Ball'un get x'i sıfırdan küçükse e, skoru artırmasını istiyorum. Yani bu bu kısımlar sağdan soldan çıkma mevzusu olmuş oluyor. E, aynı zamanda e, reset'im var. Hani oyun bittikten sonra hani bir sıfır oldum. Hani reset, hani diyelim ki user x bir oldu, user y sıfır oldu. Oyun hani tekrar devam edecek, üçe kadar devam edecek ya. Tekrar reset dediğimde oyun başa dönmüş oluyor. Burada resetleri kullanıyorum. Burada mesaj fontum var. Hani oyun bittiğindeki mesajın e, nasıl gözükeceğini belirtiyorum. E, Action Performance kısmı var önemli olan. Orada Game Ball'da oluşturduğum hareket kısmı, Move Ball kısmını e, burada tanımlıyorum ki hareketi sağlansın. Ve User Paddle'da Check Collision'ları kullanarak e, geri dönmesini sağlıyorum topların raketleri çarptığında ve Repaint'le devam ediyorum. T-Adapter kısmında da hani benim iki tane raketim için iki hareketim olduğu için e, X ve Y şeklinde bunları gösteriyorum. Tekrardan çalıştıralım oyunumuzu. Oyunumuz bu şekilde çalışıyor. Bakın şu an mesela bir sıfır oldu. Bunu tutalım mesela şu an. Bu şekilde oynayabiliyoruz. Ya oyun bu şekilde. Şu an bir bir oldu mesela.